Kapatılıyor?
Keşke bu soruyu Sayın Cumhurbaşkanı'na sorsaydınız. Ben dinlemek isterdim o soruya nasıl cevap vereceğini. Bu benim yaptığım bir fiili bana sorun. Ama bu fiili yapan Sayın Cumhurbaşkanı ve onun talimatıyla hareket eden kurumlar. Keşke bir gün ona siz bu soruyu açıkça sorabilseniz ve ben de dinlesem. Gerçekten bilmek istiyorum.
Ben çok isterim.
Ne yaptı? Ne yaptı?
Yani misafir edip sormak çok isterim.
Ne yaptı Bilim Sanat Vakfı size? Ne yaptı Şehir Üniversitesi size? Hangi menfaatinize dokundu? Tabii özgürlükçülük anlamında birilerini rahatsız etmiş olabilir. Ama ne yaptık? Ve şunu söyleyeyim. Sayın Cumhurbaşkanı yirmi sekiz Şubat'ta Bilim Sanat Vakfı'na yirmi sekiz Şubat'ı değerlendirmek üzere Sayın Abdullah Gül'le birlikte geldiler. Birlikte yirmi sekiz Şubat'ı o binada değerlendirmiştik. Ne yapabiliriz diye. Bir mücadele azmini nasıl sürdürebiliriz diye. Herkesin bizim şu vakıflarla ilişkimiz yok diye noterlik üzerinden kendini kurtarmak için e, tebliğatlar yaptığı bir dönemde biz bir taraftan Bilim Sanat Vakfı'na e, yaşattık ve geliştirdik. Çok da büyük bilgi gördü. Diğer taraftan da ben İlim Yayma Vakfı'nın mütevelli heyeti üyesi oldum. Düşünebiliyor musunuz? Herkesin çekindiği bir dönemde. Ve aynı İlim Yayma Vakfı'nın Kastamonu'daki şubesi beni konferansa davet etti diye Kastamonu Şube Başkanı tehdit edildi ve ayrılmak zorunda, uyarıldı ve ayrılmak zorunda kaldı.
Son dönemde oldu.
Son dönemde yani daha geçen sene parti falan yok ortada. Yani daha ben hala AK Parti milletvekilliğini yeni ayrılmıştım hani seçimden sonra. Ne oldu? Nedir bu öfke? Nedir bu intikam duygusu? Biz ne yaptık? Ne zarar verdik size? Neden kapatıldı? Şimdi oraya gelelim. Ee, siyasetle ilgili herhalde ayrı bir soru soracaksınız hı hı. Ama bu dönemde biz bilim sanat olarak tamamıyla akademik hayata yöneldik. Yeni nesil ilim adamlarını çıksın diye. Ve öylesine bir üretkendi ki gururla, iftiharla tek tek isimlerini saymak istemiyorum. Ama yirmi sekiz Şubat şartlarında bizim vakfımıza gelen birinci sınıf öğrencisi Ahmet Okumuş şu anda Bilim Sanat Vakfı'nın başkanı. Bir kurum kendi içinden birini yetiştirdiği zaman, bir nesli yetiştirdiği zaman bir nesil. Ve gurur duyuyorum. Ahmet Okumuş'un adını zikrettim ama onunla birlikte yetişen nesil Şehir Üniversitesi'ni kurdu. Bugün Şehir Üniversitesi'nin tasfiye edilmesi istenen kadrosunun tamamı, tamamı Adem Bey, yirmi sekiz Şubat şartlarında bilim sanatta ders alan öğrencilerdi. Ve şimdi hepsi Türkiye'nin en saygın tarihçileridir, en saygın uluslararası ilişkiler uzmanlarıdır, en saygın hukukçularıdır, en saygın aydınlarıdır. Bu insanlar yirmi sekiz Şubat döneminin o şartlarında yetiştiler. Peki biz niçin yetiştiriyorduk onları biliyor musunuz? Onlar dediğim şey şuydu.
Yap, uygulamamız şuydu genelde. Bin öğrenci takriben katılırdı her derse, benim Hı. dersim, her hocanın. Onun içinden biz en iyi imtihanlarla, şeylerle, sohbetlerle yüz öğrenciyi seçerdik. İkinci kademede onlara klasikleri okuturduk. Doğu ve Batı klasiklerini ve diğer klasikleri. Ondan da bir yirmi öğrenci seçerdik. Üçüncü kademe onlara sunum yaptırırdık ve böyle süzüle süzüle gelen öğrencilerle biz bir üniversite kurmayı o zamanlar planladık. Yani bilim, Şehir Üniversitesi bir rant için kurulmadı. Şehir Üniversitesi çıkarcı, şöhret için bir araya gelen bir grup tarafından kurulmadı. Daha üniversite yıllarında bir ideali hayata geçirmek için samimiyetle yola çıkan insanlar tarafından kuruldu. Onun için Şehir Üniversitesi'nin binası yıkılabilir ama ruhu asla zapt edilemez. Asla zapt edilemez. Çünkü o ruh zamanın ruhu şeyine, samimiyet ruhuna samimiyetle bakanların ruhuydu.